Günaydınlar herkese. Yapi FX tarafından hazırlanan Güne Başlarken bültenine hoş geldiniz.
Şimdi şey oldu.
Bugün sizlerle merkez bankalarının etkilerini konuşacağız ve haftanın son işlem gününde piyasalara genel bir göz atacağız. Öncelikle Bitcoin tarafına Başlayalım bugün. Kripto para piyasaları bu hafta biliyorsunuz merkez bankalarının yoğun bir şekilde faiz arttırdığı bir hafta olduğu için daha çok dar bant hareketinde, daha önceden de belirttiğimiz gibi 18.000 ve 20.000 seviyeleri arasında böyle çift yönlü hareket yaptı. Ve bu hafta gelen Merkez Bankası kararları sonrasında da bir miktar geri çekilmeler devam etti. Bitcoin'de şu an için ciddi bir toparlanma etkisi beklenmiyor. Bu açıdan 18.000 seviyesi bizim için çok kritik. Eğer bu seviyenin altına sarkmalar devam ederse ciddi bir şekilde 16.000 destek seviyesi senaryosunu yeniden konuşabiliriz ve bu çok uzun bir süredir görmediğimiz bir seviye. Bakın en son bu seviyeyi gördüğümüz yıl 2020. Son 2 yıldır Bitcoin'de bu seviyeyi görmemiş oluruz. Eğer 16.000 seviyelerine geri çekilirsek, 18.000'in altına sarkmalar bir nevi kalıcı gerçekleşirse. Diğer yandan Bitcoin tarafında da madencilik şirketlerinden gelen bir takım iflas duyuruları var. Son dönemde madencilik ekipmanlarının fiyatları çok düşmüştü. Bu açıdan da artık firmaların yeterli kazanç sağlayamadıkları için böyle bir nevi arka arkaya iflas duyuruları yapmaya başladığı bir döneme giriyoruz. Bu yüzden madenciliğin geleceği açısından da riskli bir dönem yaklaşıyor demektir. Fakat hafta sonu geliyor. Bu açıdan kripto para piyasalarında bir tık toparlanma görebilirsek eğer son işlem gününden sonra bu bize 20.000 direnç seviyesini test etmemizi ve belki 22.000 seviyesine doğru genişlemeleri de görmemize imkan sağlayabilir. Bu açıdan kripto para piyasalarını, özellikle Bitcoin tarafını dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Euro dolar paritesine bakarsak genel görünüm geri çekilmelerin devam ettiği yönünde. Biliyorsunuz FED'den gelen faiz artışıyla zaten 0.98 seviyelerine doğru geri çekilmeleri sert bir şekilde hissetmiştik. Bugün geldiğimiz görüntüde ise 0.98 seviyesinin altına da sarktığımız ve 0.9750 seviyelerine doğru, hatta 0.97 seviyelerine doğru geri çekilmelerin devam ettiği bir senaryodayız. Avrupa Birliği'nden hala resesyon beklentileri yüksek. Enerji krizi hala kapıda. Enflasyon beklentileri hala yüksek. Bugün günlerden PMI günü. Avrupa'dan, İngiltere'den ve Amerika'dan PMI verileri gelecek. Beklentiler Avrupa'dan gelecek PMI verilerinin 50 baz puan, yani 50 indeksin altında olacağı, yani kötü bir şekilde yorumlanacak şeklinde. Amerika'dan ise Beklentiler daha iyi, daha düzgün bir havaya bir nevi işaret ediyor. Bu açıdan da Euro dolar paritesi bugün bir nevi PMI verilerinin de destekleyeceği, son dönem merkez bankalarının da faiz artışlarını göz önüne aldığımız zaman, Fed'in şahin söylemlerinde göz önüne aldığımız zaman daha sonra aylar için, Kasım ayı için Euro dolarda dolar lehine fiyatlamalar haftanın son işlem gününde de devam edecektir. Yükselişler bize daha sonra satış fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır ve kalıcı olmayan daha çok küçük çaplı yükselişler gerçekleşebilir. Bu açıdan bugün 0.9750 seviyesi ve 0.97 seviyelerine doğru geri çekilmeleri Euro dolarda gözlemleyebiliriz. Diğer taraftan altın tarafında ise bu kadar merkez bankalarının faiz arttırdığı bir haftada altın aslında beklenen ciddi düşüşü gerçekleştirmedi ve 1652 ve 1681 seviyeleri arasında çift yönlü harekete devam etmeye çalışıyor bir nevi. Altının keskin bir şekilde düşüşünü engelleyen en önemli etkileri siyasi sebepler. Daha önce de belirttiğimiz gibi siyasi sebepler, savaş gibi olgular altında yükselişe sebep oluyor. Bir yandan merkez bankaları faiz arttırırken altında geri çekilme zorlanırken bir yandan Rusya'dan gelen kısmi seferberlik ilanı, Çin'den gelen Amerika'ya karşı sert tavırlar gibi yorumlayabileceğimiz durumlar altında yukarı yönlü ivme sağlamaya sebep oluyor ve bakın son birkaç günlük grafikte çok ciddi dalgalanmalar gerçekleşmiş gün içerisinde. Bu açıdan da altında bugün için 1652'ye doğru geri çekilmeleri aslında bekleyebiliriz. Merkez bankaları odaklı piyasaların, yatırımcıların altın yerine para birimlerini, daha doğrusu doları tercih etmesinden dolayı evet 1652'yi bekleyebiliriz. Ancak siyasi krizlerden dolayı da bugün 1681'i de test edersek şaşırmayalım. Çünkü Rusya'dan kısmi seferberlik açıklaması geldi biliyorsunuz. Savaşın daha da kızışacağına yönelik bir takım beklentiler doğurdu bu. İran tarafında bir takım halk protestoları yapıldığından bahsediliyor fakat bunun aslı astarı olmadığına yönelik bir takım haberler de çıktı. Bu açıdan da Batı medyasını özellikle çok da inanmadan takip etmek gerekiyor İran'la ilgili. Çünkü Batı medyası biri bin katarak Doğu'yu kötü göstererek bir şekilde sunmaya çalışıyor. Bir şekilde Doğu'daki siyasi itibarsızlığı arttırmak için, bu Çin içinde olur, Rusya içinde, İran içinde, Türkiye içinde. Çünkü Türkiye tarafı için önemli olan gelişme, dün akşam Amerika Güney Kıbrıs Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu tamamen kaldırma kararı aldı. Bu durumda Güney Kıbrıs Rum kesiminin silahlanma yarışına gireceğine yönelik beklentiler doğurdu ve Türkiye'de bu kararı kınadı ve Türkiye tarafından yapılan açıklamada da bu durumun Kıbrıs adasında, Kıbrıs'ta bir silahlanma yarışı doğuracağını ve barış ortamına gölge getireceği gölge getireceğine yönelik şeklinde oldu. Bu durum evet Kıbrıs adasında bir silahlanma yarışı doğuracaktır. Ve bu durumda son dönemde Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginliğe bir de Kıbrıs'ı dahil edecektir önümüzdeki günlerde. Bu açıdan Batı, daha doğrusu Amerika doğrudan Yunan tarafında, Rum tarafında bir nevi bize karşı cephe aldığını da aslında açık açık gösteriyor son davranışlarda. Zaten Amerikan Başkanı Joe Biden'ın geçmişinde de Yunan lobileriyle çok sıkı ilişkileri olan birisi olduğunu biliyoruz. Bu açıdan <clears throat> daha Biden seçilmeden önce bile Biden seçilirse Türkiye aleyhine davranışlarda, Yunan lehine davranışlarda bulunabileceğini de geçmişteki yayınlarımızda belirtmiştik. Bu açıdan da Türkiye bazında siyasi gerilimleri, Amerika ile ilgili olan söylemleri dikkatle takip etmekte fayda var. Altın açısından da siyasi sebepler Türkiye, Rusya dediğim gibi yukarı yönlü ivme sağlamaya çalışıyor. Ama genel bazda görüntümüz aşağı yönlü merkez bankaları etkisinden dolayı. Bu açıdan da dikkatle takip etmeliyiz altındaki bu çift yönlü hareketi diye belirtebiliriz. Petrol tarafında ise geri çekilmeler devam edecektir. Son dönemde belirttiğimiz gibi petrolün 82.50'ye doğru ve 82'ye doğru geri çekilmesini bekliyoruz. Özellikle Merkez Bankası kararlarıyla ekonomik aktivitenin biraz daha yavaşlayabileceği ve petrole olan talebin düşebileceği sebeplerinden dolayı petrolde geri çekilmeler 82.50 ve 82 diye bu haftanın başından beri belirtirken bugün geldiğimiz noktada bu seviyelere doğru yaklaştığımızı bir nevi gözlemliyoruz. Yükselişlerde 83, 80 ve 85 direnç seviyelerine doğru yükselebiliriz. Dikkatle takip edilmesi gerek. Fakat geri çekilmelerin 82 seviyesine doğru sarkmaların bize 80 seviyesine doğru da bir nevi yol açacağını belirtebiliriz. Bu açıdan da geri çekilmeleri dikkatle takip etmek gerekir. Yükselişlerde de muhtemelen satış yönünde pozisyon almak bize daha sonrası için kar fırsatı doğuracaktır diye belirtebiliriz size de. Dolar Türk Lirası tarafında ise zaten genel görüntü biliyorsunuz. Dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 100 baz puan faiz indirdi. Buna büyük analiz firmalarından gelen açıklamalar biz bu faiz indirimini anlayamıyoruz şeklinde oldu. Yani normalde daha teknik açıklama yapabilecek bu firmalar doğrudan son açıklamalarında Türkiye'nin para politikasını anlamlandıramıyoruz şeklinde oldu. Anlayamıyoruz. Bu nasıl çözecek sorunları bilemiyoruz. Böyle bir şey yok. Böyle bir ekonomi politikası yok diye açıklamalarda bulundular. Zaten FED'den sonra da Türkiye'den faiz indiriminin gelişi çarşamba günde bahsetmiştik. Dolar kurunda yukarı yönlü bir ivme Sağlayabilir demiştik. Bu açıdan da dolar kuru tarihi zirvelerde devam ediyor. 18.36'yı geçeceğinden, bu hafta 18.40'a değme ihtimali olduğundan daha hafta başındaki yayınımızda bahsetmiştik size. FED faiz arttırır, Türkiye faiz indirirse 18.40 bizim için çok rahatlıkla göreceğimiz bir seviye demiştik. Şu an geldiğimiz noktada da 18.39 seviyesindeyiz. Bu açıdan yükselişler devam edebilir. Bir miktar geri çekilme yaşayabiliriz. Paritede neden ciddi yükselişler görmüyoruz sorusunu ise şu an için sıcak para piyasaya müdahale şeklinde bunu cevaplandırabiliriz ama bunun önüne geçilemiyor. Maalesef yıl sonu tahminleri hala 21-22 seviyelerinde ne yazık ki. Bu açıdan dolar kurunda dikkatle takip etmemiz gerekmektedir. Dün yaşanan Japonya'nın tarafındaki çok önemli bir gelişmeyi de duyurmamız gerekiyor size. Japonya'nın da çok ciddi bir geri çekilme gördük dün. Çünkü Japonya faizleri sabit tutmasına rağmen dün öğlen saatlerinde doğrudan Japon yenine döviz kuruna müdahale ettiğini açıkladı ve müdahale etti doğrudan. Bu da paritelerde dolar Japon yeni paritesinde 145'ten 140'lara kadar bir geri çekilme sağladı. Ve Japon yeninin olduğu bütün paritelerde Euro'ya karşı, sterline, İsviçre frangına, bütün paritelerde de çok ciddi geri çekilmeler yaşandı. Sonra bir ufak toparlanma etkisi gördük. Şu an 142 seviyelerindeyiz. Bu müdahale Japonya'nın son 24 yılda döviz piyasasına ilk müdahalesi. Yani 24 yılda ilk kez müdahale gerçekleşti Japon yenine. Bu tabii ki de çok ciddi bir etkisi oldu. Fakat bunu şu açıdan yorumlayabiliriz. Türkiye neredeyse her hafta döviz kuruna müdahale ediyor. Ve Japonya 24 yılda bir kere müdahale ediyor. Yani bu açıdan da iki ekonominin birbirinden farkını, faizleri sabit tutan, negatif tutan Japonya'nın bir nevi bu kararında nasıl doğru ilerlediğini de görebiliriz. Kendi iç dinamikleri bakımından diyebiliriz. Bu açıdan da evet, Türkiye belki Japonya gibi şu an faizleri sabit tutan, hatta faiz düşüren bir noktaya geldik artık. Bir konumdayız ama maalesef para birimindeki değersizleşmeyi Türkiye olarak Türk lirasındaki değersizleşmenin önüne geçemiyorken Japonya bir müdahalesiyle ciddi bir şekilde bir fark yarattı ve bu müdahalenin de devam edebileceğini, önümüzdeki günlerde bir ek müdahale daha yapılabileceğinden bahsetti. Ve Japonya'nın şöyle bir geçmişi var. Daha önce dolar Japonya'nın 145'in üzerine çıktığında bir kere daha müdahale etmiş 24 sene önce.
Bir önceki müdahale de 40 sene önce yine 145'in üzerine çıktığı zaman. Yani Japonlar için 145-146 seviyeleri dolar Japon yeni paritesinde bir nevi sinyallerin çaldığı, müdahale sinyallerinin gözüktüğü bir seviye diyebiliriz. Bu açıdan eğer yeniden 145'e doğru yükseliş gözlemlersek Japonya Merkez Bankası'nı dikkatle takip etmek gerekir. Anlık sert hareketlere sebep olabilir. Piyasa takibini sağlam bir şekilde yapmamız gerekmektedir. İsviçre frangı tarafında ise dün gelen faiz kararıyla beraber aslında piyasalarda bir nevi beklenti şeklinde gerçekleşti. 75 baz puan bekleniyordu. Negatif faiz dönemi sona erdi ve artık pozitif faiz dönemine geçti İsviçre frangı. Bu açıdan da İsviçre frangı artık pozitif faiz döneminde olduğu için güvenli liman durumunu bir nevi aslında kaybetmiş, kaybetme demeyelim de azalmış bir konuma geçti. Çünkü artık faiz arttıran, faizle iş yapan bir para birimi konumuna geldi ve bu durumda baktığımız zaman iki büyük para birimi içerisinde hangi tarafın faizi yüksekse fiyatlamalar, geçişler o yönde gerçekleşir şeklindeki bir nevi piyasa analizimizde dün bu gerçekleşti ve İsviçre frangı pozitif faize geçince dolardaki, eurodaki, İngiltere'deki, sterlindeki faiz oranlarının daha yüksek olmasından dolayı doğrudan piyasa katılımcıları İsviçre frangından diğer para birimlerine geçti ve İsviçre frangı değer kaybetti. Ve bu değer kaybı da bir miktar daha devam edebilir. Piyasaların dikkatle takip edilmesi gerekmektedir. Gerek İsviçre'den gelecek açıklamalar, gerek diğer büyük para birimlerinden gelecek açıklamalar şeklinde. Bu açıdan da bu hafta merkez bankaları gerçekten piyasalara ciddi bir yön vermiş durumdadır. Endekslerde ise geri çekilmeler genel bağlamda devam etmektedir. Merkez bankalarının bu kadar yoğun bir şekilde faiz girişimlerinin olduğu bir haftada, resesyon beklentilerinin konuşulduğu bir haftada, enerji krizinin olduğu bir haftada DAX'ta geri çekilmelerden bahsetmek çok da kolay bir şekilde söylenebilir. Bugün 12.400 seviyesi bizim karşımıza ciddi bir şekilde takip edilmesi gereken bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu seviyenin altına sarkmalar derinleşmeleri daha da ciddi boyuta getirebilir. Yükselişler ise orta vadede satış fırsatı sağlayacaktır bize. Bu açıdan endekslerde de ciddi bir şekilde takip edip doğru pozisyon almak gerekmektedir. Bugün için bahsedeceklerimiz bu kadar. Gün içerisinde farklı saatlerde PMI verileri gelecek. Bu PMI verilerini Sizin de takip etmeniz ve bu açıdan da günlük ve orta vadeli paritelerde bir nevi yönümüzü belirlememize çalışmamız gerekmektedir. Bu akşam FED Başkanı Powell'ın saat 9'da bir konuşması olacak. Piyasaları çok ciddi bir etkisi olmayabilir bu konuşmanın. Çünkü zaten FED ve Powell gerekli konuşmaları geçen günlerde yaptılar. Bu açıdan çok büyük bir beklenti içerisinde değiliz Powell'ın konuşması bakımından. Yine de takip edilmesi gerekmektedir. Bugün için bahsedeceklerimiz bu kadar. Size bol kazançlı bir hafta sonu dilemekteyiz. Ve diğer hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.